Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün sizlere kış mevsiminin finaliyle karşınızdayım. Yanımda da Ragnar Dangala ile Mesut Dangala var, Rulet Dangala. Size güzel bir video çekeceğiz inşallah. Hemen başlatalım şimdi. Önce ban pick'le başlayalım. Jarvan, Ornn, şöyle ilerleteyim, üç bana atsınlar. Şimdi Jarvan, Ornn, Thresh banlanmış sol tarafta. Bu üç banda normalde ilk phase'de Ornn dışında banlanan hero yok. Thresh nadiren, Ornn, Ornn da bazen. Jarvan zaten hiç banlanmıyor. Sağ taraf direkt.
On puan ne lan?
Zaten sağ taraf şey böyle. Şu anki metada sağ taraf genelde şu hani O P'leri banlıyor. İşte sol tarafta biraz daha böyle işte kişiye özel ban atıyor gibi düşünebilirsiniz. Çünkü Graves, Syndra ve Sett bu üçü de çok güçlü. Üçü de first pick'ten almak isteyeceğiniz şampiyonlar. Üçü yani Syndra flex, Sett flex, Graves jungle'da counter yok gibi bir şey. Çok hızlı dönüyor jungle'ı falan. Bence Wildcats ama burada ban pick'te biraz sıkıntı yaşadı. Neden? Şöyle üç tane ban attılar. Adamlar Trundle aldı. Şu an Trundle da çok güçlü. Şu an Trundle da inanılmaz güçlü. O yüzden bence burada biraz şey yaptılar ama e, nasıl diyeyim? Wildcats'in de buna cevabı olduğunu düşündükleri için adamlar first pick'ten Trundle almak isteyeceğini yüzde yüz bildikleri için buna göre çalışmışlardır yüzde yüz. Ama Fenerbahçe buna kafa attı. Bait mate neyse ne dedi. Direkt pickledi Trundle'ı.
Okul açık olduğu zaman alınmalı zaten ha. Oyundaki en güçlü karakter şu an bence.
Yani Graves daha güçlü lan, değil mi? Graves bence daha güçlü.
Ya banlı ya banlı ya o yüzden.
Aynen ha. Açık açık olanlar arasında. Ha bu arada Senna açık arkadaşlar. Senna'yı kimse picklemiyor gördüğünüz gibi. Senna'nın G, G iki maçından sonra G iki Fnatic maçını izleyenler vardır aranızda.
Bait.
Orada Kog'Maw Lulu diye bir pick çıkarttılar Senna'ya. Artık Senna Menna almıyor çoğu insan. Normalde çünkü Holy Phoenix çok seviyor Senna'yı biliyorsunuz. Şimdi
Normalde sağ taraf da oynuyor mesela. Onlar da almıyor. Bait olacağını bildiği için.
aynen. Şimdi burada Trundle alındıktan sonra ne oluyor lan? Trundle alındıktan sonra Varus Tahm Kench geliyor direkt. Burada normalde şunu beklersiniz. Tahm Kench artı jungle değil mi? Ay işte Varus artı jungle beklersiniz. Neden? Çünkü e, Varus aldığınızda hani jungle'ı da alırsınız ki support'u counter'lamak falan istersiniz. Direkt bot lane göstermek yerine. Ama Thresh banlı olduğu için Tahm Kench'i de e, bırak, bırakmak istemiyorlar. Çünkü Tahm Kench'i de sol taraf alırsa bu sefer bir tık hani Varus güçsüz olabiliyor. O yüzden Tahm Kench de şu an en güçlüsü. O yüzden güzel yani. Burada direkt çekiyorlar Varus Tahm Kench'i. Varus Tahm Kench zaten counter'ı neredeyse yok bu koridorun. Kalista Nautilus geliyor. Kalista Nautilus zaten hani oynanıyor ama Kalista Nautilus asla Varus Tahm Kench'e karşı bir cevap değil. Bence burada Fenerbahçe Holy Phoenix ile Farfetch'i rahatlatmak için hani bu şampiyonlar okey biz bunlarla her türlü oynarız diye düşünerekten aldıkları pickler bence.
Ya belki Holy Phoenix matchup'larda rahat ediyordur. Çünkü bazı oyuncuların bazı matchup'larda böyle hani counter matchup olsa bile o matchup'larda oynayabildikleri oluyor. O da bunlardan biridir belki. Burada direkt Karthus geliyor. Mesela oğlum şey gibi Onur mesela. Sen Sion'la atıyorum yüzde doksan şampiyona karşı duruyorsun ya. Ama normalde atıyorum.
Efendim?
Sen Sion oynuyorsun ya mesela.
Evet.
Zamanında Sion Urgot oynanıyordu mesela. Biz giderdik Urgot verip Sion alırdık.
Aynen.
Bu bizim işimize gelirdi. Çünkü sen Sion'a karşı Urgot'u iyi oynardın. Ama atıyorum sen Urgot aldığında Sion...
Yüz kere oynadığım için olabilir.
Heh, işte o yüzden onun gibi düşünebilirsin bununla. Düşünebiliriz yani. <clears throat> Neyse, burada Trundle'a karşı Karthus pick'i geliyor. Trundle'a Karthus, Trundle'a karşı Karthus pick'i güzel bir şey. Çünkü hem ultisini biraz düşürüyorsunuz Trundle'ın hem de Karthus full farm hero'su. Full farm. O yüzden bayağı okey bence yani. Çok kötü değil ama çok iyi de değil. Buradaki tek sıkıntı şu. Trundle Tahm Kench'i fena bozuyor. Tahm Kench'e adım attırmıyor. Şimdi ikinci phase banları geliyor. G P ile Jayce banlıyorlar. G P ile Jayce banlıyorlar ama hani bunun bunun sebebi yani G P Jayce direkt Renekton demek aslında. Hani G P Jayce banlıyorlarsa zaten Wildcats'te çok fazla Renekton kullandığı için Renekton demek. Ya da Aatrox. Bunların ikisinden biri. Burada Fenerbahçe az önce dediğim olaya giriyor işte yine. Olay ne? Adamlar Renekton alırsa biz Aatrox alacağız. Adamlar Aatrox alırsa biz Renekton alacağız. Fenerbahçe direkt bunu düşünüyor. yüzde doksan.
Aynen.
Yani adam diyor ki adam bana ne alırsa alsın. Bana ne? Ben diyor diğerini zaten alacağım. Her türlü Hirit oynuyor bu matchup'ı diyorlar. Zaten oynuyorlar da tüm seri maçlarında göreceksiniz. Şimdi buradan Renekton geliyor. Şimdi Renekton geliyor, Irelia banlı. Şimdi Renekton'un ezdiği şampiyonlar çok azalıyor. Yani atıyorum Ornn'u da bir tık dövüyor şu an Renekton. İşte Aatrox'u da dövüyor. Ama Aatrox oynanabiliyor hiç yoktan. Ama Irelia'yı daha çok dövüyor Sejuani yokken yanında falan. Son banı neden atmadılar bu arada bilmiyorum. Soranlar için söylüyorum.
Heat Aatrox çok clean ya.
Aynen, Hirit Aatrox'u bayağı iyi. Burada Renekton oluyor. Renekton mid olma ihtimali çok düşük. Yani şimdi şöyle düşünün. Ya bir de yani Ryze aldı mesela. Ryze'a karşı Renekton oynayamazsınız abi.
Mid'de bir de topta olsa biraz.
Ha, mid'de bir de top'ta olsa dediği gibi Ragnar'ın top'ta olsa uzun koridor olduğu için flashlayıp falan kesebilirsin.
Kesebilir.
Ama burada yani mid'de çok kısa ve her gank'e ölürsünüz Renekton oynarken.
Mid'de oldu.
Ya bir de Trundle jungle yani direkt bayıltırlar sizi. İkinci bir dipnot, bence burada Ryze seçildikten sonra sağ taraf Cassiopeia alması lazımdı. Ve bence Cassiopeia aldıklarında gerçek anlamda bence Wildcats'in pickleri çok iyiydi. Çok iyi olacaktı bence. Çünkü bakın top'ta Renekton bir tık dövüyor. Bot lane'de Varus Tahm Kench'in push'u var eğer oynarlarsa. E, jungle'da Karthus full farming. Ya bence okey olmuş oluyor. Ama burada Azir alıyorlar. Azir'den sonra maça başlayabiliriz arkadaşlar. <clears throat> Şöyle dizilimler klasik zaten. Azir mid falan filan.
Valla draft'a baktığın zaman Renekton'un yenmesi lazım. Karthus'un Trundle outscale, outjungle etmesi lazım farm olarak, X P olarak. Mid bilemeyeceğim. Çok bilmiyorum.
Ama bak bu büyük sıkıntı. Bir levelde şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Ryze Azir matchup'ında şöyle bir dipnot var. Ryze'la Azir'in üstüne dümdüz koşup trade atabiliyorsunuz. Azir'in minyonlara vurmasını engelleyebiliyorsunuz. Burada da Blue onu yapıyor. Ama bence Serin çok korkuyor. Yani geldiğinde vurması lazım.
Evet.
Çok korkuyor. Zon yemiş. E, o zon yedikten sonra zaten hani garip. Bak yedi yüz ona bakın. iki level olmuş Blue. Zon, zonlamış direkt. Biz bunu izlerken şöyle düşünmüştük. Köfteyle falan izliyorduk. Hani acaba Karthus jungle var. İşte Karthus gank atsın diye mi yapıyor yoksa Trundle'dan gank yememek için mi yapıyor? Bunun arasında kaldık. Bakın çünkü top'ta da Aatrox'un push'u var mesela. Ve Blue'dan başladı Wildcats.
Normalde bu push'u Renekton'un alması lazım bu arada. Leash falan mı verdi acaba Renekton?
Yo vermedi işte. Blue'dan başladı ya Karthus.
Allah. E genelde kim pushlarsa o kazanıyor trade'leri çünkü mantıken öyle oluyor.
Jungle'lar full clear attı ikisi de bu arada.
Benim oyunum bitsin geliyorum.
Hop.
Baksana şu trade'e direkt kaybediyor şu an.
Hoppa bak orada mesela oto oto attıktan sonra hemen Q atıyor. Bak burada çok ince bir şey var. Şimdi Starscream bak burada tam Q, hani tam oto oto atıp Q attığı için flash atacak timing bırakmıyor Hirit'e.
Şöyle.
Direkt bayıltıyor.
Direkt çekiyor.
Kırmızı barı da dolduruyor.
Evet.
Mis gibi. Trik tık vuruyor. Bayıltıyor. Mesela buradan sonra güzel oynarsa laning, şimdi bu lane şimdi böyle kaldığı için arkadaşlar bu lane yüzde yüz e, Starscream üstüne, üstüne pushlayacak. O yüzden iyi oynarsalar mesela Karthus da top'ta. Trundle'ın da botta olduğunu biliyorlar yüzde doksan. Çünkü Karthus top'taki scuttle alıyorken Trundle yoksa yüzde yüz o da bot scuttle alıyor. Trundle mid'i deniyor. Bot lane de slow push şu an. Şu an işte bak bu sıkıntı bir durum. Ufak. Neden? Şimdi Renekton'a bu wave'i pushluyor. Renekton top'taki wave'i freezelemek isteyecek. Ama bu bot lane'in de bu wave'i pushlaması gerekiyor. Şimdi Jungle, Karthus iki side'da da olamaz. O yüzden direkt Renekton burada kendinden feda edip o wave'i freezelemeyip kendi üstüne alacak. Yapacak bir şey yok deyip kendi üstüne alacak. Burayı buraya pushlamasına falan yardım edebilir Jungle. Baksana Blue direkt fena zonluyor ya Serin'i. Vallahi Serin'in yerinde olmak istemezdim.
<clears throat> Burada Azir'e vurarak yanlış yapıyorlar bence. Çünkü Azir her türlü kaçıyor. Direkt ölüyor.
Yani burada
Burada da direkt Ferret ölse bile Q, hani flash'ı yok. Q, Q spamleyecek Karthus her türlü. iki ve ikiyi kazanıyorlar mis gibi.
güzel.
Burada Serin acaba şunu yapabilir miydi? Burayı full pushlamayı denemeyip base atabilir mi? Vallahi öyle yapıyor.
Atar bu arada.
Vallahi öyle yapıyor. Aynen. Tamam, öyle yapması lazım zaten. Çünkü orayı pushlamayı denerse full pushlayamayacak. Gelir yani banko. Yetişir. O yüzden sıkıntı, base atması daha mantıklı. Çünkü base attığı zaman şöyle bir durum olacak. Bakın göstereyim. Şimdi base attığı zaman bu taraftaki tüm minion wave ölecek. Serin şimdi onu çözmeye çalışıyor. Şimdi kendi wave'i geliyor ya. Acaba kendi wave'im yetişir mi buraya falan gibisinden.
Game alamadı hemen.
Hani emin olamıyor. Sonradan diyor tamam diyor, ben diyor base atayım. Orada blue farm kaçırıyor yani.
Maçı izlememiştim ben.
Hatta X P'de. De. Oy, Renekton'dan fena teleport geldi bu arada. Farfetch yat aşağı. Evet, burada Starscreen'in adama koşmak yerine önüne koşması lazım adamın. Adam zaten hook atacak. yüzde yüz belli. Boşu boşuna Starscreen flash'ı gidiyor şu an. Bak flash atacak şimdi. Ulti atıyor üstüne. Normalde bunların hiçbirini atmadan bunu keserdi. yüzde yüz ölmüştü Farfetch. Ama sırf o move hatası yüzünden hem flash'ı gidiyor hem de ultisi. Ve Aatrox şu an free farm yapıyor top'ta. Belki bir tane plate bile alacak. Bak plate almıyor.
Bu oyun, bu oyun nasıl döndü ya?
Yo, alıyor aynen.
Fenerbahçe aleyhine.
Herald'da. Hemen Varus teleport atıyor. İlk ejderi de alıyorlar.
Geldim ben.
Hoş geldin Mesut.
Allah.
<clears throat> Ama bak Tahm Kench de flash atıyormuş mesela orada. Bir arkadaş yazmış. Aynen, Tahm Kench'in de flash'ı gidiyor. Arkadaşlar zaten şöyle diyeyim. Şu anki metada hani alametlerde oyun bitiyor.
Evet. Evet.
Biz mesela antrenman <laughs> yapıyoruz. Alamet daha alamadık. yirmi gün oldu. <laughs> Alameti görmedim ben bizim takımda. İşin şakası, alameti direkt ee, alan kazanıyor. Anladınız mı?
Alametsiz oyun kazanıyoruz. Bir de alamet alsak acaba.
Ha, bir de alametsiz kazanıyoruz. Düşünün, alametli ne yaparız bak. Şimdi öyle de bir durum var. Bakın şimdi burada e, bir kötü olay, bot lane'de Vel'Koz farm kaybediyor. Bot lane'de farm kaybediyor. Yani kötü pushlamış atıyorum Vel'Koz. Yani bu bunu kötü yapmışlar, tamam mı? İkinci, geldiler buraya. Şimdi buna genelde ilk başlayan taraf çok avantajlı olmuyor eğer beş versus beş fight yapacaklarsa. Ama koridorları pushladılarsa, Vision'ı aldılarsa, öyle başlarlarsa bir sıkıntı yok. Bakın top wave'e. Bakın hani bot lane'i zaten gitti. Bot lane'i sayma. Blue şu an mid'i pushluyor. Daha hani sıkıntısı yok. Blue, Blue mid'i pushlayabilir. Top'taki wave'e bakın. Bir sürü wave var.
İzliyoruz.
Şu almadan direkt Herald'a girmiş iki taraf.
Şu an burası iki tarafta Herald'ı alamaz. Ama avantajlı taraf Fenerbahçe. Çünkü top'taki push'u var.
Çünkü top lane.
Top'taki push'u var. Oraya hani dönmek istese Wildcats, Fenerbahçe'nin dönmesine gerek yok. Herald'ı alabilir. Şimdi burada Fenerbahçe istediği zaman e, dönebileceği için e, top'taki push'undan dolayı burada alelacele bir şey istiyorlar. Ama bak burada Blue Star Screen'i bir tık dövüyor. Şu an Wildcats sıkıştı. Blue bu tarafta. E, sağ tarafta engage yok. Bak sıkıntı bu. Sağ tarafta bir tane bile engage hero'su yok. Sol taraf fight atmadan sıkıntı.
Neden? Sağ taraf böyle öyle de geri düştüğü an bitiyor yani. Yapacak bir şey de yok
Aynen.
Bak şimdi.
abi. Map'teki her şeyi veriyorlar.
Ferret nerede? Bakın şu an mesela Wildcats'in harekete bakın. Ferret ne yapıyor şu an orada? Büyük ihtimal o da bilmiyor ne yaptığını. Şu an mesela dört kişi Farfetch'i kesmeye çalışıyorlar. Ferret şu an orada olmasa Farfetch ölü. Bak normalde Farfetch de hata yapmış. Hem de bayağı büyük bir hata. Ama Ferret jungle oynadığı için çok daha büyük hata yapmış gözüküyor. Ve Kalista'nın ultisi var. Atıyor değil mi? Kalista ultiyi. Aynen. Kalista'nın ultisi var. Kalista ulti atıyor. Belki de Farfetch belki de Farfetch bunu bilerek yapıyor. Yani diyor ki Kalista ultisi var. Ben baitleyeyim.
Sen konuşmuyorsun gerçi. Neden sustun birden abi?
Buradaki ne bileyim bilmiyorum, düşünüyordum. Abi bu Aatrox denen şampiyon bozuk.
Broken. Şuna bak.
Bak adamın lifesteal'e bak. Böyle bir lifesteal var. Zınk. Yat oğlum. Full H P oldu ha adam. Yat aşağı.
Yenilmez Aatrox yani. Şuna bak.
Selamun aleyküm. Maç bitti.
Evet evet burada satmışlar ya direkt oyunu.
Bak. Karşı jungle'ı aldılar. Top lane şu an Fenerbahçe'ye pushluyor. Bu ne demek? Wildcats farm kaçırıyor demek.
Şu Herald'da ölmeselerdi bu arada Aatrox oyunda olmayabilirdi şu an.
Yani evet. Bir de Kalista ultisini unutup Farfetch'e çok odaklanmışlar ya.
Renekton sahnesinde
Bir de bu fight olmadan önce sürekli Blue mid'deki farmı bir iki tur alıp bir de fight'tan sonra da gidip karşı jungle'ı aldığı için mid lane'de otuz C S fark oldu.
Alıyorlar. Onu
E şimdi Blue istediği saniye mid'i pushlayacak.
Hmm.
Bak pushladı mid'i, beraber gidiyorlar. Şu an mesela Trundle bekledi. Şu an Blue'nun top side'da olup olmadığını bilmiyorlar. Trundle tek gidiyor. Şu an Trundle'ın yaptığı aslında hafif bir tık troll. Kimseyi görmüyor mesela. Ha, çıktı kendisi. Çıkıyor mu? Red'i mi alıyor? Red'i alıyor. Bu bir tık troll mesela. Kimse yok çünkü map'te. Daha mesela top side'ı bile yok.
Executioner nerede?
Executioner'ı almamışlar.
Troll.
Şimdi bu bir tık troll ama Mojito büyük ihtimal birkaç hani bilgisi vardır yani. Atıyorum belki bot lane'in base attığından yüzde yüz emin.
Ha, şey bait, şeyi baitlemiştir ya işte Ryze da burada bait yapıyordur ama kendi bot lane'i de yok.
Aynen zaten öyle. Aynen.
Sorun orada.
Ya o yüzden birkaç bilgisi yüzde yüz vardır infosu. O yüzden bunu yapmış olma ihtimali çok yüksek. Çünkü dümdüz hiç kimse kendi bot lane'i base atmışken, yani daha yeni gelmişken, işte mid lane'i base atmışken oraya girmez. Oy. Burada birebir kesmiş.
Sert tabii abi.
Flash atmıyor karar.
Bu ne?
Ya, flash atsa kaçar da yani.
Flash atabiliriz de at.
Aynen.
Flash atsan olacak. Ben onu ölmüş sayıyorum.
Aynen zaten iki plate gidiyor. Bir wave gidiyor her türlü.
Abi Ryze botu niye almış?
İkisi de aynı.
Renekton'un flash W'su var. Varus'un ultisi var. E, mid jungle A P o botu almayıp neyi alacak?
Zaten hep bir bot alınıyor herhalde ya. Genelde.
Ben C D R falan da alıyorum bazen de.
Sen trollüyor musun abi? Dediler ne?
Güzel oluyor, güzel. Bayağı güzel oluyor hem de.
Sihirbaz pabucu çekmen lazım bence de.
Yok, mümkün değil.
Aa, bu Aatrox daha da ölmez bu arada. Kimse öldüremez bu Aatrox'u. Ne Poke Varus öldürür ne başkası öldürür.
Zaten şu Aatrox üç ay zaten üç item olduğu an sağ takımın damage'i yok yani öldürecek.
Evet.
Black Cleaver, Dead'den Sırf Gömleği bitti oyun.
Bakın normalde şu an maç normal gitse jungle'daki diff'e bakın. otuz C S fark var şu an. otuz iki C S. Maç jung, hani normal gitse şey olacak ama işte Mojito ne yapıyor işte veya Fenerbahçe genel olarak direkt şey yapıyor.
Aa, tabii.
Ne denir ona? Ekstra kovalıyor, anladınız mı? Çünkü atıyorum adamlarda Karthus Azir var. Adam diyor ki bir şey yapalım. Mojito her şeyi salmı, saldı diyor birisi de. Salması normal. Çünkü adam adamın hedefi başka kafasındaki. Ya atıyorum gank atıyor işte ne bileyim.
Yani gank at şey direkler alıyor, objektifleri alıyor. Bak şey yapıyor, lane'lerini coverlıyor. Lane'leriyle devamlı bir yere kayboluyor. Hani takımına destek vermeye çalışıyor genellikle.
Adam gankle farmlıyor diyen var. Şimdi bu maç böyle biraz gidecek herhalde. Ne olacak bilmiyorum. Ryze böyle farmlamaya devam ederse zaten maçı kazanma ihtimalleri yok. Dakika olmuş on üç, yüz kırk C S Ryze. Rod of Age, M R bot üstüne tier var. Bu Ryze adamı harbi öper yani. Bir de şimdi top'taki tier biri de yüzde yüz alacaklar şimdi mid push'uyla falan.
Bunda Black Cleaver var.
Onu savunamazlar yani, imkanı yok. Bakayım ne yapacaklar. Abi Hirit'e bak, nerelerde kovalıyor Starscreen'i. Mesela şu an Ryze map'te kov bak Ryze map'te kayboluyor ya. Direkt karşı bot lane'in durduğu yere bakın Wildcats'te. Şu an aslında Blue ne yapıyor? Blue'sunu aldı. Blue Blue'sunu aldı. Go şeyleri, kurtları kesti.
Kurtları kesti. Oğlum bu kadar detaylı izlemiyorum ki maçı izlerken. Ne yapıyorum şimdi? Aa bu adam buraya gitti. Blue kurtları kesti falan mı diyorum. Maçı tabii ki izledim zaten. Bak adamlar gidiyor bu kuleyi alacakları zaman gidiyor Wildcats bot lane nerede? Ama şu an Blue aslında mid'de. Ama işte bu kaybolmak dediğimiz şey bu işte. Kaybolmak bu kadar önemli arkadaşlar. Yani karşı bot lane normalde atıyorum bu burayı tutabilecekken bak mis gibi turret'ı aldırttırdı. Tamam mı? Kısmen dolaylı yoldan free push attırdı. Kalista'nın Nautilus base atıyor mesela şu an Nautilus. Kalista'da Herald'ı mı alıyorlar? Aynen Herald çıkıyor şimdi. Herald'ı alacaklar herhalde. Düşünün. Ya şu an Kalista'da ve bayağı gold var. Base atmıyor. Ve farmda da otomatikmen böyle yaptıkları için farmda da sürekli öne geçiyorlar. Bak her koridor farmda önde. Niye? Çünkü koridorları şu an çok iyi tutuyor. Hani her şeyi çok iyi ayarlıyor Fenerbahçe. Wave management olarak. Geldiler mid turret'ı da açtılar. Herald'ı. O turret da gitti. Selamun aleyküm. Bak Farfetch hemen gitti. Or midin ortasına ward attı. Onu gösterelim bakın. Bak bu çok önemli ward. Bunu unutmayın.
O ward'u biraz göstermeden atması lazım da. Yani o ward'u direkt alırlar gibi.
Ya o şu an göstermeden yap- atma ihtimali olmadığı için adam direkt atıyor. Olabildiğince. Aha. Oy. Ultisi yokmuş Varus'un. Aynı benim gibi oynamış Blue ya Ryze'ı.
Eminim mi?
Açın izleyin oğlum. Patates timi.
F F B Lynx mi?
Oğlum patates timi açın izleyin. Şaka yapmıyorum, ciddiyim.
O zaman ata aa,
Ben de şaka yapmıyorum. Ciddiyim. F B Lynx işte.
T R'de, T R'de, T R'de Plato'da biz de şeklimizi koyuyoruz yani.
ata
<laughs>
<laughs> Ya
Sen.
Şimdi sen böyle dediğine göre Wildcats'i platin mi demek istedin yani? Ne, ne demek istiyorsun?
hayır, şimdi Blue için Blue
Ha ha ha.
Ha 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 hayır abi öyle bir şey yok.
için Blue için Wildcats platin gibi, evet.
Ne demek istiyorsun?
Benim için de T R'dekiler platin gibi misali.
E tamam işte aynı şey. <laughs>
Tamam ama Blue için. Mesela hani mesela Hirit için
U V eşittir plat Linux.
Hirit için Diamond bir. Anladın mı?
Anladım abi. <laughs>
Aa baksana bu bak para farkına bakın.
Ayıp ayıp.
Top lane'de üç K para fark var. Jungle eşit. Mid lane'de bir K.
Para mı?
Oğlum üç K para farkı ne?
Para. Dolar.
Dolar.
Oğlum dolar kuru böyle artmadı. Bu ne?
iki K mı oğlum? iki K para farkı var oğlum. Matematiğe bak. <laughs> iki K pardon arkadaşlar, özür dilerim. Ama bu yüzden okul okumadık arkadaşlar biz. Rahat olun.
Hatta bir dokuz.
Hayır hayır. Tam iki. Oradaki yüz gold'u da saydım ben.
Yok bir dokuz. Ya ya bir dokuz.
Aynen bu yüzden koç oldum.
Matematik işte.
Tamam burayı kesersin abi sonuçta.
Burayı kesmek yok oğlum. Biz doğal adamız. Biz her şeyi koyarız oraya. Rahat ol. Kesme kesme, koy bunları da. Bu saatten sonra diyor ki Mesut. Ha, duyuluyorsa sıkıntı yok. Bu saatten sonra arkadaşlar hiçbir şekilde çok absürt olaylar olmadığı sürece Wildcats'in kazanma ihtimali yok. Bu bir. İkincisi, jungle farmlarının hem kendi hem karşı jungle farmlarının hepsini neredeyse Blue'ya salıyorlar. Blue dakika on dokuzda iki yüz on C S'e ulaşmış durumda. Bu saatten sonra Baron da çıkacak. Baron çıktıktan sonra Fre. Bakın mid lane'i pushlamış kendi bot lane'i. Blue burayı pushlarken kendi bot lane'i ve jungle'ı hemen Blue'ya yardıma geliyor. Herhangi bir sıkıntı olursa falan gibisinden yardım edecekler. Sonra mid wave geliyor. Bak mid wave'i pushlarken Kalista Nautilus Blue gidip top lane'de böyle şekil yapmıyor. Gövde gösterisi yapmıyor. Adam ne yapmış? Fog'da bekliyor. Mid lane'de şu an Azir diyor ki belki diyor Ryze geldi. Nereden bileceğim ben diyor. Bekliyor. Anladın mı? Belki base attı. Bilmiyor. Bak wave gelecek birazdan. Bak. Bak adamın durduğu yere bak. Gözükmüyor orası. Fog. Hop ward'ı kırıyor. Size diyor burada görüş yok. Hayırdır diyor. Siz kimsiniz?
Kolay kolay vermiyor görüşleri ya.
Şu an mesela sadece bot side'ını dönebiliyor. Hatta büyük ihtimal Aatrox Gromp'u almıştır.
Bu oyunda üç inip açılmasına rağmen F F vermiyorlar. O niye acaba? F F verilmiyor diye.
Arkadaşlar F F vermek yasak yasak. Bak yine jungle çıktı kuşlar. Yine kuşları Fenerbahçe alıyor. Hop mid'i pushladılar, bu sefer top'a rotate geldi. Aman Allah'ım. Ama wave yok. Wave yok. Bak bunu yapmaları için bence bunu yapmaları için şöyle bir şey yapmaları lazımdı.
iki bin on yedide grev vermişti. Hatırlıyor musun? <laughs>
Hemen geri sarıyorum. <clears throat> Bunu yapmaları için bence bir wave daha bekleyip Blue'nun bu wave'i full pushlamaması lazım. Sadece sadece mid lane'i pushlayıp top lane'i Blue'nun minyonlara vurmaması lazımdı. Minyon stackleyebilirse stackleyecekti ki burada çok zor. Minyon stackleyip ilerlemesi lazım. Çünkü bu sefer ne oluyor böyle move'layınca? Bir bakıyor minyon yok. O yüzden move boşa gitmiyor. Nasıl? İşte vision'ı falan koruyorsun. Vision varsa onu temizliyorsun falan filan oluyor. Şu an Azir sıfır. Hayatta damage falan atamaz. Bu arada benim anlamadığım bak Kalista'da mahvolmuş var. Trundle'ın ultisi var.
Aatrox var. Kimse de cam şey, şey Executioner yok diyecektim. Şimdi galiba Kaori aldı ya da az önce mi almıştı?
Dakika dört alınması lazım direkt top en azından. Direkt kapanması lazım.
Kaori'de var mıydı? Var mıydı, şimdi mi aldı? Şu an çok zor fight atmaları. Şu an Blue'nun ölme ihtimali yok. Bir tane de Zhonya falan çekse. Şu an bakın bir üç bir yapıyor. Hiçbir şey yapmıyorlar farkındaysanız. Bak Dragon'u aldıktan itibaren Fenerbahçe oyunda hiçbir şey yapmadı. Hiçbir şey.
Görüş, push, görüş, push. Adamları döv birazcık kuleye vur. Görüş, push, push, görüş. Görüş, push.
Sonra bak Ryze'ın farmına bakın. on dokuzda iki yüz ondu. yirmi ikide iki yüz altmış oldu. Adam üç dakikada altmış farm kesti.
Kaynaklayalım.
Bu sefer ne oluyor? Bak bu sefer ne oluyor? Holy Phoenix'le Farfetch bota move'luyor. Şimdi bu bir taktik. Tamam mı? Adamlar baron alırken bot side'a çekmeye çalışıyor. Bot side'a çekmeye çalışıyor. Bakayım burada baron alıyorlar mı lan? Ben burayı görmedim. Yalnız bunu burayı bayağı iyi oynamış Fenerbahçe.
Oo.
Bura, bura iyi ya. Mid'de şovluyorlar.
Ama gidip de bir Baron'a ward atsaydı P B'de o kadar gitmişken ya.
Vardı olmayabilir diyeceğim. O da var.
Attı abi de aynı oraya.
Oy. Baron bak. Baron'u fena almışlar. Bunu bunu kim söylediyse bot turret da gitti.
Harbiden yani.
Selamun aleyküm.
Bitti oyun. Oyun bitti direkt. Kazanma imkanı yok. Üç iyi açılsın. <laughs> F F.
Banshee mi alacak lan acaba Ryze? Zhonya mı?
Ee, yüzde kırk C D R olsun diye alıyor ya.
Zhonya alıyor.
Ona hep ama.
Yok yok, onu zaten alınıyor da o hem Banshee alınıyor hem Zhonya.
Onu yapıyor.
Direkt Zhonya'ya gidecek büyük.
Şöyle.
E bu maç om
Bu oyunda kesinlikle Executioner, Morello. Nerede abi bu itemler?
tamam da bu maç ne ki şimdi? Mesela ben bu maçta ne anlatayım size? Mesela yani.
F B'nin nasıl dominant olduğunu anlat.
Herald bitti bak. Herald bitti. Fenerbahçe çok iyi oynuyor abi League of Legends denen bu oyunu ve Blue çok iyi. Arkadaşlar bunları söyleyebilirim size. Bak. Ne oldu? beş dakikadır boş boş dönen bir oyun vardı.
Bitti işte.
Aradan Baron'u selamun aleyküm aldılar. Hemen buradan Karthus'u Ferret, bizim Ferret Dangalağını bir selamun aleyküm yaptılar. Oyun bitti. Arkadaşlar Varus oyundaki en güçlü şampiyonlardan bir tanesi şu an. Kullanabilirsiniz. Yerse. Anladınız mı?
Kafam ağrıyor ya senin.
Bak adamları görüyor musunuz? Bak bak. Bak adamlar yine klasik. Geldiler midi pushladılar. Bu sefer baronlar olduğu için geldiler mide vuruyorlar. Bu adamlar Azir'e dive attı. Normalde mesela bu Azir'e bak. Ben antrenmandayken, tamam mı? Bak antrenman bu dive atsalar mesela ben bu dive'ın gereksiz olduğunu düşünen bir insanım. Neden? Zaten bot lane'i pushluyorsun, yüzde yüz alacaksın. Zaten mid lane'i pushlamışsın, kuleye vuruyorsun. Bu dive'ı atmayıp adamları bekleyip kuleye vursalar şu an çok daha fazla şey kazanacaklardı.
Yani perfect oyun. Mesela burada boşu boşuna ölüyorlar. He, inhibitör açılıyor. Evet. Ama bu zaten açılacaktı ki. Bunu tutma ihtimalleri yok adamların. Söz konusu bile değil hatta. Adamları çekeceklerdi işte. Elbet bir yerden açık vereceklerdi. Ama bu ne oldu? Blue kendini hani ekstra denedi. İki tane inhibitörü hemen açtılar. Boşu boşuna yavaş oynamadılar. beş vs beş atmak zaten o kadar iyi değil.
Gene Word yani.
Aha. Farfetch. Gördüm orada Farfetch.
Arga,
<laughs>
Farfetch.
Arga, Arga taktiği, Arga taktiği.
Farfetch. Tık. Farfetch.
Abi Minyon da önüne geçmiş direkt, gördün mü yalnız?
Kaçmadı.
Sol yapıp sağ göstermiş böyle.
Tık. Aynen aynen. Tık.
Tam ters olacak.
Ferret'ten Ferret'ten zaten oyun bitti ultisi. Aha. Ee, bitmiyor mu lan burada? Vallahi bitmemiş. Burada da Fenerbahçe.
Kesin oynuyorum. Ee, fena.
Oo, dur dur bak burası çok fena. Dur dur bak bak izleyin izleyin. Bak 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 bak. Ryze'a bak. Tık. Minyonları götürdü. Selamun aleyküm. Bak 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 bak. Tık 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 tık.
Eğlence başlasın mı?
Bak bak bak. Yalnız şu an ne eğleniyorlardır biliyor musun? Ama bu direkt bak. Şu hareket direkt bir sıfır ya. Aslında o iki sıfır. O iki sıfır. Bu maçla ha bu maçla ikinci maçı da kazandılar.
Bu dive atmaları mental değil mi böyle?
Anladınız mı? Bu maçla
Bu maçta zaten ü- üçüncü maçı kazandılar yani. İkinci maç da biraz böyle gitti.
aynen.
Üçüncü maç otomatik bu maçtan dolayı bitti.
Bu direkt bu direkt çerez Ryze derler buna. Sağda solda sorun, çerez Ryze derler buna. Blue fena oynuyor. Blue fena oynuyor. Buna biz çerez Ryze diyoruz.
Yapalım.
Arkadaşlar teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Söyledim lan. Söyledim valla. Birazdan ikinci maçı da çekeceğim hemen size. Onu da izlersiniz artık. Sizleri seviyorum. Bay bay.